Gevrek, artık taranman gerek. Gel bakayım buraya sen. Gel buraya gel. <laughs> Yakaladım seni. Ay, dur dur, daha dokunmadım bile Gevrek, ne bu bağırma? Gevrek. Her taraf kıl içinde. Akşama misafirimiz gelecek. Böyle mi karşılayalım? Süpüre süpüre canım çıktı artık yerlere. Tamam taramayayım. En azından birazcık süpürge tutsam olmaz mı? Bak şöyle hiç canını acıtmayacağım. Emin ol, zaten taramak da canını acıtmayacak. Gel bak, gel şöyle. Gevrek. Artık ben senin problemini kendim çözemiyorum. O yüzden bir profesyonelden yardım almalıyız. Ee, seninle ufak bir yolculuğa çıkacağız. Hadi gel. Gezmeyi seviyorsun. Gir bakalım baksına. Hadi gir gir. Evet, işte geldik. Merhaba. Kimse var mı?
Geldim, geldim.
Tamam. Aa, merhaba.
Ah, merhabalar, Pet Güzellik Merkezi'me hoş geldiniz. Randevunuz var mıydı?
Randevu mu gerekiyordu?
Evet, randevu sistemiyle çalışıyoruz.
Oo, çok üzgünüm, çok özür dilerim de ya bir siz bakarsanız anlarsınız.
Ee, ne işlem olacak?
Akşama misafir gelecek, kendini asla aylardır dokundurtmuyor ve tarattırmıyor. Bir bakın isterseniz. Zamanınız varsa tabii.
Gel bakalım buraya seni küçük. Oo, ne olmuş sana böyle? Oo, resmen tüy yumağı olmuşsun. Neyse ki şanslısın. Senin için vaktim var. Gel bakalım.
Durum bu.
Evet.
Kendini sevdiriyor ama asla tarattırmıyor.
Şimdi seni güzelce tıraş edip temizlememiz gerekiyor. Sakince durması için mama koyalım.
Mama ben denedim.
Tamam.
E, mamayı gördüğü zaman yiyor ama tarağı gördüğü zaman kaçıyor.
Dur bakalım. Bunun için başka bir yöntemimiz var. Mamaya birazcık sakinleştirici damla eklemen gerek. Bu hayvanlar için özel bitkisel bir karışım.
O şimdi mamasını yesin. Ben de malzemelerimi hazırlayayım. Gel bakalım.
İşe yarayacak mı?
Göreceğiz.
Al bakalım gevrek.
Malzemelerimiz. Tıraş makinesi, bunu alalım. Fırça, tarak ve makas.
Oo, bitirdim bile. Tadı güzel miydi? <laughs>
Gel bakalım. Önce tüylerini tarayalım.
Emin misiniz?
Hı hı. Gel bakalım buraya. Tamam. Akıllı köpek. Tatlı köpek. Oo, bak tararken bile ne kadar da çok dökülüyor tüylerin.
Aylardır taranmadı. Tüy dökme mevsimini öyle geçirdi.
<clears throat> Tüylerin o kadar uzamış ki açılmıyor. Arada kırpıklar var. O yüzden şimdi tıraş makinesi kullanacağım. Evet, işte tüylerini kestik.
Size inanamıyorum. Gerçekten çok başarılısınız. Ben bu hayvanı aylardır taramak için dokunamadım.
<laughs> Şimdi yıkamaya geçiyoruz.
Aa, şey, e, yıkamasak olur mu?
Yani siz bilirsiniz, tamam.
E, çünkü birazdan misafirlerim gelecek. Ev tüy içinde, en azından onları temizlemem <laughs> lazım ve karşılamam lazım.
Anladım.
Yıkama için yarın gelebiliriz. Eğer müsaitseniz.
Tamam, o zaman ben size yarın için randevu oluşturuyorum. Tamam.
Tamam.
O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.
E, tamam hadi gel bakalım, yetişmemiz gerekiyor. Daha alışveriş yapacağız. Gir bakalım. Hoşça kalın.
E, ben de buraları temizleyeyim tabii ki de.